Matemi yası tuttum zühreye, günahı vebali çektim kendime. Heybemden yükümü arttım kedere, hazanı kışıma kattım ağladım. Göklerin yerine koydum restimi, malumatsız aşkımın budur ederi. Yağlı bir urgana çizdim resmini, yüreğin hatrına sattım ağladım. Seni methetmek yakışır mı? Kinim öfkemle dağılır mı? Yaprağın ucuna astım baharı, bir geceden bin geceye yattım ağladım. Serabın hediyesi kalsın yarına, manevi huzurat yoktur ki yara. Nedamet istemem geçilmez kâra, altına tuncu dövdüm ağladım. Diyar diyar dolaşsan kukladan, avuçlarıma üflesen nefes olmadan, tek soluğunda canım almadan, kuşkusuz şeytana uydum ağladım.